Afrika Platformu olarak selamünaleyküm. Afrika Platformu olarak kız kardeşlerimizle beraberiz. Mazlum coğrafya Afrika'da onlara kıyafetler dağıtmaya devam ediyoruz hayırseverlerimizin destekleriyle. Bugün buradaki kırk kardeşimize merhumlar Mehmet ve Naciye, Nebiye, Gülbey adlarına e, kıyafet dağıtımında bulunacağız. Terlik, yine eşarp dağıtımında bulunacağız. Rabbim sizlerden razı olsun. Kardeşlerimiz sizlerin vesilesiyle yeni kıyafetlere kavuşmuş olacaklar. Allah Azze ve Celle yapmış olduğunuz hayırdan merhumları, merhumeleri rahmetiyle e, haberdar eylesin. Allah Azze ve Celle taksiratlarını affeylesin. Rab Teala onları cennetinde buluştursun. Şimdi kardeşlerimize dağıtım yapmadan önce merhumların ruhları için dua edeceğiz. Bismillah.
اللهم اغفر لأموات المسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وأكرم نزلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
Amin, amin. Mevlam edilen duaları kabul eylesin.